Nefis yemek tariflerinden biber dolması. Doğranmış bir adet soğan, bir buçuk su bardağı pirinç, bir yemek kaşığı salça, doğranmış maydanoz, bir adet domates, karabiber, tuz, nane ve üç yemek kaşığı sıvı yağı bir kapta karıştıralım. Dolmalık biberleri yarısından biraz fazla olacak şekilde bastırmadan iç harcından dolduralım. Hazırladığımız biberleri uygun bir tencereye yerleştirelim. Biberlerin ağız kısımlarını domates dilimiyle kapatalım. Bir kapta bir yemek kaşığı salçayı üç su bardağı sıcak su ile çözdürelim. Biberlerin üzerine önce sosumuzu, ardından sıvı yağı gezdirelim. Tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte pirinçler ve biberler yumuşayıncaya kadar pişirelim. Biber dolmamız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.